It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then.
Yasemin Sakallıoğlu Bebek'te eşi Burak Yırtar'ın merak sardığı motosikletten Beryansın'la indi.
Eşimin erken andropoza girdiğini düşünüyorum gerçekten. Niye? Yani onun bu motor sevdasından her yere artık motorla gidiyoruz. Ve ben hiç motora uygun giyinen, motora uygun yaşayan bir kadın değilim yani.
Sakallıoğlu'nun tek derdi motosiklet de değildi. İki tekerlekli her vasıtayla mesafeliydi.
Ben bisiklet de kullanamıyorum bu arada. Dönemiyorum yani.
Aa.
Hani siz böyle dönersiniz ya bisikletlerle. Ben inerim bisikletten, bisikleti döndürürüm, <laughs> tekrar binerim yani.
Rizeli ünlü komedyen memleketine yakın Ardeşen ilçesinde dört günlük bir doğa tatilinden döndü. Karadeniz seyahati nasıl geçti diye sormamak olmazdı.
Nasıl geçti biliyor musun? üç kilo daha aldım. <laughs> Allah kahretmesin yani.
Ünlü komedyeni en son gördüğümüzde Harbiye gösterisi öncesi sıkı bir diyete girmişti.
Harbiye için diyet yapıyordum. Bostancı'ya yetişemedi diyetim. <laughs> Bostancı'ya, Bostancı'ya kilo alarak. on üç Kasım'da kilo alarak geliyorum. Size kilo vaat ediyorum. Daha da şişerek geliyorum.
Doğru Koca Nasıl Seçilir gösterisiyle yıllardır rekor kıran Sakallıoğlu'ndan bir üzücü bir de sevindirici haber geldi hayranlarına.
Bu arada heyecanlıyım çünkü artık oyunumuz sonlara doğru ilerliyor. Sezonu bitiriyorum. Son bir ya da bir buçuk sezon sürecek artık. Ben ikinci gösteriye hazırlanacağım. O yüzden bu son gösterilere hem duygusal hem mutlu olarak gidiyorum yani. İki şeyi birden yaşıyorum.
Burak Yırtar'ın sohbete dahil olmasıyla motosiklet konusuna dönüldü. Eşinin motosiklet sevdiğini düşünen Burak Yırtar da gerçeklerle yüzleşti.
Çok seviyor.
Ben evliliğim yürüsün diye seviyorum. <laughs>
Bunu ben de bilmiyordum.
Ben dedim değil mi?
Mert Ramazan Demir haftalık bakım rutini için Cihangir'deki berberindeydi. Karşılaşmamızda güler yüzlü lakin sorularımız yanıtsızdı.
Mert Bey merhabalar, nasılsınız? Yeni imajınız hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Kolay gelsin.
Nasıl gidiyor efendim çekimler?
<laughs> İmajlık bir şey yok.
Çok kısa soralım.
Öpüyorum.
İki kelime alalım sizden hayranlarınızı, öyle kapatalım o zaman.
Görüşürüz. Bay bay.
Ulus'ta görüntülere yansıyan Şener Şen maskesini takmış tedbirliydi.
Şener Bey merhabalar, nasılsınız? Sizi görmüşken bir halinizi hatırınızı sormak istedik.
Komedi unsurlarıyla işlenmiş fantastik bir geleceği seyircilerle buluşturacak olan Dünya Varmış beyaz perdeyle buluşmadan önce tanıtıldı.
Küçük bir problem var e, efendim.
Güzel dünyamızın sonu geldi.
Başrolleri paylaşan Engin Altan Düzyatan ve Sarp Bozkurt kameralarla mutluluğunu paylaştı.
Ben çok keyif alıyorum açıkçası. E, fragmanı da çok beğendim. Çok güzel olmuş. E, filmin de işte yirmi ikisinde giriyoruz. Ondan sonra da artık seyircinin e, takdirine bırakıyoruz. Umarım e, gerçekten e, filmi de yaptığımız şeyler görünür ve e, karşılığını alır. E, çünkü gerçekten Türkiye'de görebileceğimiz değişik, absürt, yüksek absürt <laughs> Yüksek absürt diyebiliriz yani.
Fazlaca absürt.
<laughs> Absürtçe, absürtlerce.
<laughs> Absürtçe absürt.
İlk kez bir komedide yer alan Engin Altan Düzyatan'ın bu projeyi seçmesinin sebepleri de öğrenildi.
Eğer bir komedi deneyeceksen bir gün gerçekten içinde hani sadece küfre dayalı bir komedinin içerisinde olmak istemediğimi Adnan'a söylemiştim. Ee, bu da sadece gerçekten çok az bir yerinde kullanıldı.
Zaten filmde küfür yok aslında. Bunlar
Ee, o sahnelerde ben yoktum.
Anlaşılan o ki küfürlü komedi filmlerinde oynamamak Engin Altan Düzyatan'ın kanunlarından biriydi.
Ee, böyle bir kanun yok tabii ki. Hani böyle bir şey diyemeyiz buna ama sonuçta e, ben sadece hani küfürle yapılan bir komedi anlayışından çok zevk almıyorum. Kendim izlemekten zevk almıyorum. İzlemekten zevk almadığım bir şeyle oynamayı sevmiyorum.
Bir diğer taraftan Engin Altan Düzyatan geçtiğimiz günlerde can dostunun kaybıyla sarsıldı. Ölen köpeği Hector'un sorulması üzerine ünlü oyuncu duygu dolu anlar yaşadı.
Yani bununla ilgili çok söylenecek bir şey yok. Ee, çok güzel bir yol arkadaşıydı. Süper zarifti, çok beyefendiydi. Ee, çok sevildi bizim tarafımızdan. Ya ailem tarafından da, çocuklarım tarafından da, eşim tarafından da, herkes tarafından çok sevildi. Bütün arkadaşlarım çok sevdi. Ben ona verebileceğim şey bu sevgiydi. O bana sınırsız bir sevgi veriyordu. Ee, odama çıkamıyorum çünkü o, o benim odamda <laughs> karşımda bir yatağı vardır, orada yatardı. Bir, bir süredir odama çıkamıyorum ama atlatacağım. Yani hayat bir şekilde devam ediyor. Ee, üzgünüm, ağlatma beni kameralar önünde, bir ton kamera var.
Kuruçeşme'de denizcilik sektörünün önde gelen isimleri bir araya geldi. Türkiye ve dünyanın kırk üç ülkesinden yaklaşık yedi yüz denizciye Karsu müzik ziyafeti yaşattı. Mustafa Aksakallı'nın mekanı yeni sezon açılışını ünlü isimlerle kutlarken gecenin ev sahibi sayılan Ezgi Mola kameraları karşıladı.
İyi geldiniz, ayağınıza sağlık. Sizi seviyoruz.
Oyunculuğa annelik molası veren Ezgi Mola'nın yoğunluğu başladı. Giray Altınok'la birlikte rol alacağı romantik komedi dizisiyle sete de çıktı.
Çıktık aynen. Evet evet, o da çok güzel oldu benim için.
Oğlu Can'ı kucağına aldıktan sonraki ilk projesi Ezgi Mola'nın. Haliyle oğluyla sete gidebilmek için özel bir karavan rica etmişti ki çok konuşulan özel karavan hazırdı.
Hazırlanmış ya, sağ olsunlar. Yani yardımcı olmuşlar. Yok ya, öyle çok e, detaylı bir şey yok. Sadece düşünüp e, Can gelirse rahat etsin diye ellerinden geleni yapmışlar. Yani öyle çok özel bir şey yok, yanlış anlaşılmasın.
Bir diğer taraftan Cem Yılmaz'ın yazıp yönettiği Ezgi Mola'nın da ilk sezonunda yer aldığı Erşan Kuneri bir kez daha izleyiciyle buluştu. İkinci sezon öncesi Cem Yılmaz'la arası açılan Ezgi Mola iyi temennilerini iletmeyi ihmal etmedi.
İzleyemedim, setteyim hala, devam ediyorum çalışmaya. Ee, önümüzdeki hafta bitecek galiba setim.
Evet ama çok güzel şeyler duyuyorum. Yolu açık olsun.
Mustafa Aksakallı'nın mekanını yeniden açmasının şerefine yakın dostu Oğulcan Engin de D J kabinine geçmek için hazırdı.
Tabii ki evde antrenmanları yaptım.
Evet. Biraz ellerim böyle şey olmasın diye, soğumasın diye ufak ufak antrenmanlar yaptım ya.
Elleri kaşınıyordu günlerdir.
Hatırlayanlar olacaktır. İlayda Alişan D J kabininde görür görmez kalbini kaptırdı Oğulcan Engin'e. Ama hatırlamayanlar için bir kez daha kendi ağzından duyalım.
Ben daha önce söyledim ama sahnede aşık oldum ona dedim.
Ama şimdi İlayda torpil yapmış olur. Başka bir tanımadığınız birine sorun. Tanımadığınız birine sorun.
Tabii İlayda Alişan'ın oyunculuğu da Oğulcan Engin'e soruldu.
Üzümlü kekimdi.
Daha çok
Üzümlü kek.
Sevgilisinin oyunculuğuna hayran olan Oğulcan Engin, İlayda Alişan'a hangi rolleri yakıştırdığını anlatırken havada yine buram buram aşk koktu.
Onu hep söylüyorum. O kadar güzel ağlıyor ki o ağlama. O yüzden hep de ağlatıyorlar onu. Ben onun ağlamasını çok seviyorum. Yani o böyle e, dram rolü, ateş kuşları olsun, e, çukur olsun, ya ağladığı role masumiyet olsun, ağladığı rolleri ben çok seviyorum.
Evet.
Çok güzel gözleri var, ağlayınca çok yakışıyor ekranda.
Allah ağlatmasın diye.
Allah sadece senaryoda ağlasın.
Allah Allah, evet Allah ağladı.
<laughs> Öyle canım.
Onun dışında ağlamasın.
Ne zaman sohbet etsek romantizm rüzgarları estiren ünlü çiftin evlilik soruları karşısında cevabı ise değişmedi.
Bir evlilik teklifi bekliyor musunuz?
Kısmet.
Kısmet, kısmet ya.
Kısmet.
Bu işler kısmet ya.
Biz çok mutluyuz. Şu an keyfimiz yerinde.
Aynen. Çok güzel giden bir şeyimiz var.
Ben küçüğüm de.
Aynen, evet, evet.
<laughs> Hep öyle diyorum ya.
Peki o zaman.
Beşinci sezonuyla izleyiciyle buluşmaya devam eden Gönül Dağı'nın sevilen oyuncusu Berk Atan, sevgilisi Sude Zülal Güler'le gecedeydi. Ne var ki yayınlandığı günde reytinglerde ikinciliğe bile düşmeyen dizinin başarısı pek de dile getirilmiyor gibi. P R çalışmalarının yetersiz olduğu yöndeki görüşleri değerlendirildi.
E, olmadık. Ya o, yani evet maşallah olmadık.
Olmadılar. Ne güzel.
Maşallah bu arada.
Yani <laughs> yani şöyle aslında zaten bizim sektörde, bizim işte herkesin yakalamak istediği bir baş- başarı ya bu. Yani biz de artık beşinci sene yani seyircimizin de gösterdiği bir teveccüh var. Yani aslında bizim P R'ımız galiba doğal P R ya. Zaten
Tabii ki.
Evet.
seyirci bize hani veriyor onu, karşılığını. Biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz. Yani onların teveccühüne layık olmaya çalışıyoruz.
Bir diğer taraftan çekimlerin yapıldığı Eskişehir'in Sivrihisar ilçesi diziyle birlikte adeta turistik bir bölge oldu.
Şunu bile duydum. Berk Atan oyunculuğu bırakırsa burada belediye başkanı olabilir.
<laughs> Hakikaten duydum.
Gerçekten bunu dediler. Vallahi dediler. Ciddiyim bu konuda çünkü turizmde patlama yaşattı Sivrihisar'da.
Ya, oldu ya, kariyer planlamamda böyle bir şey yok. <laughs> <laughs> Ama sonuçta hayat ne getireceğini bilemeyiz.
Bilmezsin, aynen.
Yani bilemeyiz. O yüzden o kapıyı da açık bırakalım.
Yeni sezona umutlarla başlayan birçok diziden final kararı gelirken Ayaz'ın Sonu Güneş onlardan biriydi. Dizinin başrol oyuncusu Birand Tuncay ise yeni proje arayışına başlamıştı.
Vallahi güzel bir sezon geçti. Ee, öyle karar aldılar. Ee, seyircilerimize de teşekkür ediyoruz. Okuyoruz şimdi ama çok fazla ara vermeyi düşünmüyorum açıkçası.